Evet, merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere e, Petronas e, İkiz Kulelerinin üç D puzzle halini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi zaten ben maketi yaptım. E, çok güzel bir şey oldu bence. Modern Malezya'nın bir kulesi bu. Gelmişini ve geçmişini anlatan çok güzel bir kule. Şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını, yani bu maketi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Çünkü kullanma kılavuzunda bazı tam anlaşılmayacak yerler var. Ben de bu sıkıntılarla karşılaştım, o yüzden söylüyorum. Şimdi ilk başta ben size şunu söyleyeyim. Ee, ilk başta şu kısmını yapıyoruz. Bakın kulenin şu kadarlık kısmını biz yapıyoruz. Bu kadarlık kısmını yaptıktan sonra, ha bu arada şey söyleyeyim de ben. Şuradan çıkartayım. Bakın şimdi şu kısmı yaparken bayağı zorlanıyoruz. O kadarını söyleyeyim size. Bakın şu en tepe noktasını. Orayı yaparken e, şimdi tam kullanma kılavuzunda anlatamamış. Ben de karşılaştım onunla. Şimdi tam bu, bu şekilde gelmesi için birazcık uğraşmanız gerekiyor. Yani tam böyle çapraz şekilde dizmeniz gerekiyor. Orada tam gösterememiş. Bu yüzden çok yanlış yanlış şekiller çıkıyor. Ben size bu yüzden bunu söyledim. Şimdi bunu tekrar yerine takalım. Şuradan şöyle. Bu kısmını yaptıktan sonra alt kısmı için çok uzun bir karton kısım vermiş. Şimdi bu karton kısmı birleştiriyoruz. Tabii içinde iki üç tane bir desteklik kısmı var. Yani içeriden destek oluyor ki içine çökmesin bunu mesela taktığımız zaman. Onu yapıyoruz ve üstüne şu ekler var. Bakın şu. Bu ekleri de takıyoruz ve birinci kulemiz tam bitmemiş oluyor ama bitişine yaklaşmış oluyoruz. Ee, ondan sonra şu kısmı yap- yapmamız gerekiyor. Bunun için şu karton kısmını alıyoruz ve üstünde altı tane delik çıkartıyoruz. Delik kısmı. İkisi burada, ikisi burada, ikisi burada. Bu şekilde altı tane. Şimdi içerisine yine şu kısımlara, şu iki kısma destek kısımlarını koyuyorum ve kapatıyoruz. Ondan sonra zaten şu şekil oluşuyor az çok. Ve ondan sonra şunu takıyoruz. Bakın şu alttaki yarım daireye benzer bir şekil. Birazcık daha uzun tabii ki yanlardan. Ee, ve ondan sonra da şu. Bakın şu kısmı takıyorum.
Ee, ve bu, bu sayede bu kısım da bitmiş oluyor. Yalnız şimdi bunu buraya takıyoruz. Bakın şu kısımlardan takıyoruz. Ve birinci kulemiz bitmiş oluyor. Şimdi e, şu iki kule aynı. Aynı. O yüzden zaten kutuyu açtığınız zaman içindeki e, kartonlara baktığınız zaman numaralar hep şöyledir. iki tane bir, iki tane iki, iki tane üç. Hep bu şekildedir. Ee, tabii ki böyle olduğu için işimiz birazcık daha kolay oluyor. Kafamız farklı şeylere gitmemiş oluyor falan filan. Bu yüzden daha basit oluyor. Bu iki kuleyi yapıyoruz. Ee, ve son olarak şu alt kısım bu, bu ve bu kalıyor. Ondan sonraki işimiz köprü. Şimdi köprüye geliyoruz. Pardon, kameram düştü arkadaşlar. Şimdi şu köprüye geliyoruz arkadaşlar ve hmm, şöyle söyleyeyim. Şu iki kısmı alıyoruz. Şu iki kısmı birleştirdikten sonra V şeklinde e, şu şekli oluşturuyoruz ve şu beşgenlerle birleştiriyoruz o V'leri. Ve ondan sonra bu V'yi de buraya yapıştırdıktan sonra zaten işimiz bitmiş oluyor. Yani köprü bitmiş oluyor. Tabi bağlaması var bir de bunun. Şimdi bunu e, önce buraya takıyoruz. Takma yerleri var. Sonra bunu buraya takıyoruz. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu da buraya bağlı. Bunlar birleşik değil. İkisi farklı. Bağlıyoruz ve halletmiş oluyoruz. Sonra bu ucunu da buraya bağlıyoruz ve bunu da buraya takıyoruz. Ve böylece köprü kısmı bitmiş oluyor. Sadece şu iki kısım kalmış oluyor. Giriş için çok fazla bir bölüm yok. Ee, önce şunu takıyoruz. Ve ondan sonra şu desteklikle şunu birleştiriyoruz. Ondan sonra bu destekliği de buraya taktıktan sonra zaten iş bitmiş oluyor. Ve son olarak da bu Petronas şeyini takmak kalıyor bize de. Ee, şu Petronas yazısını yazıyoruz ve böylece bitmiş oluyor. Şimdi ben size üç D puzzle hakkında bazı bilgiler vereceğim. Ee, üç, bu üç D puzzle'lar yaklaşık iki buçuk üç saat içerisinde biter. Bunu yapamazsınız diyenler varsa asla onlara aldırış göstermeyin. Kullanma kılavuzunu kullanmayı biliyorsanız veya az bir şey el beceriniz varsa siz zaten bu işi halledersiniz. Ve şey diyenler var. Sen bunu bir haftada bitirirsin falan filan. Şimdi onlar aslında biraz yanlış söylüyorlar. Gerçekten de iki buçuk saat içerisinde bitirdim ben bunu. Şöyle bir şey var. Mesela pardon.
Mesela bakın şu kısmını bitiriyorsunuz kulenin. Mesela ya da bu kısmını. Ondan sonra diyorsunuz ki hadi diğerini de yapayım. Diğerini yaptınız. Bakıyorsunuz ki ana çok az bir yer kaldı. Hadi köprüyü de yapayım. Köprüyü yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki üf, girişten mi korkacağım? Hemen o bölümünde yapıyorsunuz. Bunu da takıyorsunuz. Ana bir de bakıyorsunuz ki bitmiş. Yani bu yüzden bence üç D puzzle çok güzel bir şey. Bir de mimar ve mühendis olmak isteyenler için çok ideal bir şey bence. Çünkü mesela mimarmışsın gibi davranıyorsun bunu yaparken. Mesela mimarlık hayali kuranlar için böyle şey diyor mesela, hmm, sanki bunu ben yaptırdım, bu benim eserim, ee, bunu ben düşündüm, ben, bunu ben icat ettim gibi düşünceler oluyor. Ee, ben size bunları da söylemek istedim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.